Kardeşler, ilginç mesajları paylaşıyorum sizinle, biliyorsunuz. Bir iki ay kadar önce geldi bu mesaj. Fırsatı geldi, şimdi konuşalım. Kardeş şöyle başlamış. Esselamu aleyküm hocam. Aleykümselam. Dört ay önce işsiz kaldım. Şimdi şarap firmasına altı aylığına yönetici asistanı olarak girdim. Dört ay işsiz kaldığı için parasızlık biraz aklına vurmuş. Bulabildiği iş ne? Yönetici asistanı. Yönetici sıradan bir adam gibi değil. Yönetici asistanı olduğu zaman normalden daha iyi maaş alırsın. Ama boşlukta boş durmayayım diye şarap firmasına girdim diyor. Subhanallah. Allah'ım seni kurtarsın. Amin. İçinden bir ses evladına o parayı yedirme diyor. Oradan çık diyor. İçinden bir ses. Kardeşler, içinden bir ses dediği nedir? Allah Müslümanın da kafirin de kalbine vicdan denen bir ses koymuştur. Vicdan, merhamet. İki ihtimali var. Bir, vicdan mahkemesi rahatsız oldu ve buna diyor ki iman olduğu için kalbinde orayı bırak, orayı terk et diyor. İkinci ihtimal melekler fısıldıyor. Yahut Müslüman cinler gelir. Bunlar da fısıltısını bazen işitirsin. Şöyle derler. Bu haramdır. Bereketsizlik gelir. Ailenden çıkar. Bu işi terk et. İki halde de Allah bu işi yapmasını istemiyor, işaretini veriyor. Bana diyor bu ses geliyor. Oradan çık diyor. Sabah namaz kılıyorum. Kur'an okuyorum. Yani buradaki herkes yabancı. Demek ki yabancı bir ülkede yaşıyor kardeşim. Türk. Yabancı Türk. İçim ısınmadı. Ne yapayım ben? İstihareye mi yatsam? Kardeşler, helal haram belli olan bir meselede istihare yapılır mı? Ya zinaya gitsem mi gitmesem mi? Dur bir istihare yapayım ya falan. Olur mu böyle bir şey? Ancak bir aptal bunu söyler yani. Kumar oynasam mı oynamasam mı? Kazanır mıyım kazanmayayım mı acaba? Bir istihare yap. Ya Ahmet hocam benim için bir istihare yap ya. Paramı bir kumara yatırayım mı yatırmayayım mı? Bakalım ne çıkacak. Yapılır mı bu? Ahmet hocanın seni tekme tokat dövmesi lazım. Kusura bakma. Helal ya da haram olduğu belli olan bir meselede istihare olmaz. Harama istihare yapılmaz. İstihare olayı Allah'a sormak, işaret beklemek demektir. İstihareden daha üstünü ben size söyleyeyim. İstişare. Tek harfi değiştireceksin. İstişare. O işi yapmış olan, daha önce yaşamış olan, o yoldan gelmiş gitmiş olan birileriyle o konu hakkında istişare yapmak. Sahabilere baktığımız zaman Allah'ın selamı onların üstüne olsun. Önce istişare yaparlar. İstişarede dengeli çıkarsa, yorumlar dengeli gelirse o zaman işi Allah'a sorarlar. İstihare en son seçenek. Şimdi burada kardeş diyor ki ya hocam istihare mi yapsam? Ya haramın içindesin zaten, gırtlağa kadar girmişsin. Bro ne istiharesi? Hemen tövbe yap, ayrıl.
İş o kadar tehlikeli bir iş ki. O hadis-i şerifi getirin kardeşim. Muhammed Aleyhisselam'ın hadis-i şerifi. Bakın. Allah içkiyi içeni on kişiye Allah'ın lanetlemesi var. on kişi. Bir içkide on kişiye lanet var. İçkiyi içeni, içilmesini sağlayanı. İsmail gelsene bu akşam be. İki tek atacağız ya. İçilmesini sağlayan, seni kandıran, seni oraya sevk eden adam. İçkiyi içeni, içilmesini sağlayanı, satanı, bu satan, satın alanı, dağıtanı, dağıtan, taşıyanı, taşıyan adam üç dört yerden birden lanete giriyor. Kendisi için taşıtılanı, üzümlerini sıkan ve sıktıran o üretimci var ya, biz ilkeliz. Aa, yılların şarap firmasıyız biz, ilkel. Sıkıyoruz, yapıyoruz. Ayaklarımızla, o bereketli ayaklarımızla bir eziyoruz o üzümleri ki. Subhanallah, bak sana ne var? Bak sana ne var üzümcü. Ve sıktıranı, onun parasını yiyeni lanetlemiştir. On ayrı kişiye Allah bir, bir içki, bir içkiden dolayı on ayrı kişiye lanet var. Allah'ın herhangi bir şeye laneti olduğu zaman o konu hakkında bir ayet olmasa bile lanet tabiri varsa haram demektir. Fıkıhtaki ölçüsü o hadis-i şeriften fıkıh alimlerinin aldığı ölçü haram demektir. Lanet edilmiş, telin edilmiş bir şey. Dön geriye. Adam bunun için istihare yapayım mı yapmayayım mı diyor. Kardeş, Allah seni kurtarsın be. Allah seni bu işten önce cehaletten kurtarsın. Amin. Oh, istihare, istihare mi yatsan? Borç var çok. Onu da ödemem lazım. Ama işin içinden çıkamadım. Ve dün akşam, burası çok ilginç. Ve dün akşam rüyamda sizi gördüm. Bu soruyu soruyorum. Bana cevap olarak şöyle diyorsunuz. Sen iş yapıyorsun, içmiyorsun ki dediniz. Fetvayı benden almış kardeşler. Subhanallah, subhanallah. Şimdi şeytan Muhammed Aleyhisselam'ın suretine giremez. Mütabık mıyız? Bütün İslam alimleri aynı şeyi söylerler. Muhammed Aleyhisselam. Peki şeytan Kerem Hoca'nın suretine girebilir mi? Buyurun. Buyurun girmiş ve ve lacivert takım elbise giymiştiniz diyor. Brother, I assure you, seni temin ederim. I have no suit. Benim takım elbisem yok. Giydiğimi görüyor. Her zaman yaz geldi mi kısa kol tişört, altta eşofman, spor ayakkabı. Her zaman bunu giyerim. Rahat hissediyorum. Takım elbisem yok. Bu apaçık bir şekilde şeytan sana gelmiş. Ve ilmine değer verdiğin, yani yolunu çizmekte öncü olarak gördüğün bir adam suretinde sana gelmiş. Ve sana şöyle diyor. Haram helaldir kardeş, sen içmiyorsun ki. İçmiyorsun da dört tane beş tane meseleden lanet yiyorsun kardeş. İstediğin kadar içme.
Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse içki içilen yerde oturmasın. Bırak içki içmeyi, bırak taşımayı, satmayı. O o yerde oturamazsın. Bir yerde içki içiliyor mu? Sen orada oturamazsın. Kardeş ya onu kaldır götür ya da bu bana küfretmek demektir. Benim buradan kalkmamı istiyorsun. Ben Müslümanım. Bana saygın yok, Allah'ın dinine saygın yok, bana saygın yok. Ya ben kalkacağım ya içki kalkacak. Bu içki kendi ayaklarıyla da kalkamayacağına göre senin biraz saygın varsa sen götüreceksin bunu. Diyeceksin. Bu kardeşe takım elbiseyle çıkmışız. Devam et. Kardeş, şeytan demiş ki devam et. Suretlere aldanma. Neyi söylediğine bakacaksın. Bir rüya Allah'tan mı şeytandan mı nasıl anlarsın? Seni helale ve güzel işlere sevk ediyorsa Allah'tandır. Kerem Hoca sana gelseydi rüyanda deseydi ki kardeş rızık Allah'a aittir. Allah imanımıza kefil değildir ama rızkımıza kefildir. Kur'an ayetiyle sabittir. Bütün canlıların rızkı, yeryüzündeki bütün canlıların rızkı Allah'a aittir. Ayetle sabit. Dolayısıyla sen aç kalamazsın, mümkün değil. O zaman rüyana gelip sana bunu anlatsaydım, bu tamam Kerem Hoca, bu güzel, bu rüya Allah'tan. Güzel, sevdiğim bir insanı bana öncü olarak e, ilim öğretmesi adına rüyamda gönderdi, tesirim olsun diye. Ben seni harama sevk ediyorsam rüyanda, kardeş sana bir kupon vereceğim şimdi. Bu kuponu yap. Ne, evini sat, yatır. Evini sat, yatır. Çok büyük para kazanacaksın. Rüyana gelip bunu söyleyebilirim. Kim bu? Şeytan. Çünkü seni harama sevk ediyor. Bu Allah'tan olamaz. Bu ancak şeytandan olur. Bu kardeşi de kandırmak için girişimde bulunmuş. Allah Teala kardeşimizi bu bozuk işten, pis işten kurtarsın. Amin. Rızık konusundaki ayete de bakalım. Mevla Teala buyurdu. Talak suresi. Kim Allah'tan sakınırsa, yani takvalı davranırsa, ona karşı saygılı olursa Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder. Ve onu ummadığı yerden rızıklandırır. Daha önceki sohbetlerimde, daha önceki yıllarda yaptığım sohbetlerde haram işi, pavyonu terk eden, içki satmayı terk eden onlarca insanın hikayelerini burada sohbette anlattım. O zaman böyle teknolojik değildik, sunum falan yapamıyorduk. Hikayelerini anlattım. Hocam, o işi bıraktım, kumar işini bıraktım, Allah Teala başka bir kapı açtı, daha çok kazanıyorum diyen bir sürü insanın size hikayelerini anlattım. Hikaye neye dayanıyor? Talak suresi. Allah'tan korktular ve o işi terk ettiler. Allah da onlara hiç ummadıkları yerden rızık kapıları açtı. Mevla Teala bizim bu milletimize hidayet versin. Amin. Amin.